Evet, güzel bir gün arkadaşlar, ikinci gündeyiz. Gün yavaş yavaş doğdu. Evet, burada da bir milli direnişçimiz var. Derdest edilmiştir. Evet, milli akrebimiz arkadaşlar. Milli direnişte an itibariyle Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı direnmesi için buna bir Aksaray'da uzun süre kendi doğal ortamını yaratarak olası bir harp durumunda, evet, bir adet Türk düşmanına karşı kullanılabilecek olgunluğa eriştiğinde, evet, milli direniş sergileyecek. Evet kıymetli gönüldaşlar, yaşasın kutsal Türk Devleti diyerek başlayalım. Evet arkadaşlar, Yamula semalarından Anadolu'nun merkezi Selçuklular döneminde askeri üst konumunda olan Aksaray ilinde evlatlık edindiğimiz akrebimize arkadaşlar lüks villasını hazırladık. Ufaktan sunumu da yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi keyfi gayet yerinde. Şu an itibariyle misak-ı milli hudutları dahilinde. Evet arkadaşlar, lüks villasına evlatlık edindiğimiz akrebimizin görüntüleri şu an keyfi yerinde. Perli perişan bir alandan 10 numara bir merkeze geldi arkadaşlar. Kuvayi Milliye ruhuyla. Evet arkadaşlar, buna da bir isim verelim. Akrebimizin adı bundan sonra Gökrep. Gökbörü Gökrep diye diyoruz arkadaşlar. İsmi bu. Evet arkadaşlar, doğal ortamını yarattık. Kuvayi Milliye ruhuyla gördüğünüz gibi an itibariyle akrebimiz keyifte. Evet. Arkadaşlar, bunu yetiştireceğiz. Ufak bir hareket verelim buna. Hadi oğlum.
Oo, nasıl dikiyor bu arkadaşlar, kuyruğu görüyor musunuz? Evet arkadaşlar. Emperyalist düşman devlet ABD'ye karşı akrebimizi besleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz hayvanımız Kutsal Türk Devleti'nin hayvanıdır. Şundaki güzelliğe bakın arkadaşlar. Evet, salonumun baş köşesinin masasında konuk ediyoruz. Gözlemleme imkanı olacak. Evet, şimdi elleri kapatmış, savunma refleksine geçti arkadaşlar. Sözde kendince pusuya girdi. Evet, pusuya girdiği anda saldırı karşısında refleksi ne oluyor ona bakalım. Oo. Evet, evet, evet. Doğal su alanı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, işte bu akrebin insanoğlunun büyük bir bölümüyle arasındaki fark pek yoktur arkadaşlar. Türk atasözüdür. Besle kargayı, oysun gözünü derler ya arkadaşlar. İşte insanoğlunun bir tipik silüeti buradadır arkadaşlar. Bunu özellikle getirdim, besliyorum. Daha önceki akrep kafesim bu. Buna baktıkça Türk milletine ihanet eden hainlere karşı alınacak intikamın esintisini görmekle birlikte dost bildiğimiz sırttan vuran insanların da varoluşunun alenen devamlı hatırlatılmasıdır arkadaşlar. Asıl olan budur. Evet arkadaşlar, kimileri akrebi alanda gördüğünde direktmen öldürüyorlar arkadaşlar. Yani bizde öldürme yoktur arkadaşlar, yaşatma vardır. O yüzden bunu ergenlik çağını atlatıp tam kapasite donanımlı Türk düşmanlarına karşı mücadele kontrgerilla eğitimi verdikten sonra arkadaşlar ulvi bir görevi de icra edecek. Arkadaşlar, dediğim gibi gizli silah, yedek mühimmat, olası bir harp durumunda Türk düşmanlarına karşı mücadelenin de mini simgesi olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi öğlen vakti yemeğinde menümüzde pirzolasında ne var?
Evet arkadaşlar. Öğlen yemeğinde bir adet arı, bir adet akrep pirzolası olan hamam böceği. Bunların canlı olmasına gerek yok. Daha önce deneyimledim. Aç kaldığında yiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dostumuz Yamula'da perli perişan haldeydi. Bunu evlatlık edindik. TSOD olarak. Şimdi arkadaşlar, evet, öğlen yemeğini, evet, akrebin pirzolasını nereye atalım? Şu bölge güzel. Evet arkadaşlar. Evet, yanında acılı salatası, arıyı da, evet arkadaşlar, kayasının üzerine bıraktık. Evet arkadaşlar, an itibariyle Kuvayi Milliye ruhuyla son sloganımız eşliğinde kapatalım. Yaşasın kutsal Türk Devleti diyoruz. Kahrolsun Türk düşmanları. Emperyalist dış güçlere karşı mücadele sürecek arkadaşlar. Tüm gönüldaşlarımızın günü güzel olsun. Evet, akrep beslediğimiz doğrudur. Yaşasın kutsal Türk Devleti diyerek yayını burada durduruyorum arkadaşlar. En derin saygı ve hürmetler. Evet, alandan da bir karemizi çekelim. Yaşasın kutsal Türk milleti, var olsun ulu ve soylu yüce Türk dünyası diyelim. Evet arkadaşlar, doğal ortam villasına yerleşti. Yayını burada durduruyorum.